Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz ayları, hamile ve yeni doğum yapmış, emziren anneler için yılın en zorlu ve en dikkatli olunması gereken dönemidir. Zaten değişen bir vücut, hormonlar ve yeni bir canın sorumluluğu varken bir de üzerine kavurucu yaz sıcakları eklenir. Peki bu özel dönemlerde vücudun sıvı ihtiyacı nasıl etkilenir? Hamile ve emziren kadınların yaz aylarında sıvı ihtiyacı ne kadar artar ve bu ihtiyacı karşılamak neden bu kadar hayatidir? İşte bu çok önemli konuyu tüm detaylarıyla konuşmak için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilgece bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldin Saniye Anne. Hoş buldum Aslı. Bu konuyu seçerek belki de yazın en hassas ve en korunması gereken iki grubun sağlığına dikkat çektin. Çünkü hamilelik ve emzirme dönemleri vücudun sıvı ihtiyacının normal bir insana göre zaten artmış olduğu dönemlerdir. Yaz ayları ise bu ihtiyacı adeta ikiye katlayarak durumu çok daha kritik bir hale getirir. O zaman önce hamilelik döneminden başlayalım. Normal bir kadına göre hamile bir kadının vücudunda neler oluyor da sıvı ihtiyacı bu kadar artıyor? Hamilelikte vücut adeta bir yeni bir dünya inşa eder. Birincisi, kan hacmi yüzde elliye yakın artar. Bu artan kanı akışkan tutabilmek için daha fazla sıvıya ihtiyaç vardır. İkincisi, bebeğin içinde yüzdüğü amniyon sıvısı her gün kendini yeniler ve bu sıvı da büyük ölçüde annenin tükettiği sudan oluşur. Üçüncüsü, bebeğin ve plasentanın dokularının gelişimi için suya ihtiyaç vardır. Dördüncüsü, hamilelikte metabolizma hızlanır ve vücut ısısı bir miktar artar. Yaz sıcakları da buna eklenince vücut serin kalabilmek için daha fazla terler ve daha çok su kaybeder. Tüm bunlar birleştiğinde hamile bir kadının normalden en az bir litre daha fazla sıvıya ihtiyacı olur. Peki bu ihtiyaç karşılanmazsa ne gibi riskler ortaya çıkar? Yetersiz sıvı alımı anne ve bebek için ne gibi tehlikeler yaratır? Yetersiz sıvı alımı yani dehidrasyon hamilelikte çok ciddi riskler taşır. Birincisi, Braxton Hicks kasılmaları denilen yalancı doğum sancılarını tetikleyebilir. Vücut susuz kaldığında bu kasılmalar artar. İkincisi, idrar yolu enfeksiyonu riskini artırır. Yeterli sıvı idrar yollarını temizleyerek bakterilerin üremesini engeller. Üçüncüsü, amniyon sıvısının azalmasına neden olabilir ki bu bebeğin gelişimi için istenmeyen bir durumdur. Ve tabii ki annede baş ağrısı, yorgunluk, baş dönmesi ve sıcak çarpması riskini de ciddi şekilde artırır.
Hamilelikteki riskler gerçekten de çok ciddi. Peki ya emzirme dönemi? O dönemde sıvı ihtiyacı nasıl bir hal alıyor?
Emzirme döneminde durum daha da kritiktir. Çünkü anne artık sadece kendi vücudunu değil, aynı zamanda bebeğinin tek besin kaynağı olan sütü de üretmek zorundadır.
Anne sütünün yaklaşık yüzde seksen sekizi sudur. Yani emziren bir anne, bebeğine her emzirdiğinde aslında kendi vücudundan doğrudan sıvı transferi yapar. Eğer anne bu kaybettiği sıvıyı yerine koymazsa iki şey olur. Birincisi, kendi vücudu hızla dehidre olur. Bu da yorgunluk, halsizlik ve baş ağrısı demektir. İkincisi ve en önemlisi, süt üretimi azalır. Vücut, benim kendime yetecek suyum yok, nasıl süt üreteyim alarmı verir ve süt kanallarını yavaşlatır. Yıllar önce yazın sütünün azaldığından şikayet eden yeni bir anne danışanım vardı. Tek sorununun o koşuşturma içinde su içmeyi tamamen unutması olduğunu fark etmiştik. Sadece sıvı alımını düzenlediğimizde süt üretimi birkaç gün içinde normale dönmüştü.
Bu harika bir örnek oldu. Peki bu özel dönemlerdeki anneler için pratik tavsiyeleriniz nelerdir? Sıvı ihtiyaçlarını nasıl kolayca karşılayabilirler?
Strateji yine proaktif olmak ve çeşitlendirmektir. Bir numaralı kural susamayı asla beklememektir. Yanlarında her zaman bir şişe su bulundurmalılar. Emziren anneler için en güzel kural şudur. Her emzirmeden önce veya hemen sonra bir büyük bardak su iç. Bu kaybı anında yerine koymalarını sağlar. İkincisi, sıvı seçeneklerini çeşitlendirmek. Sadece su değil, ayran, şekersiz kompostolar, taze sıkılmış sebze suları, şekerli meyve suları değil, çorbalar harika seçeneklerdir. Üçüncüsü ise suyunu yemektir. Salatalık, karpuz, domates gibi su içeriği yüksek besinleri bolca tüketmek hem sıvı hem de mineral alımını destekler. Unutmayın, bu dönemlerde içtiğiniz her yudum su sadece size değil, aynı zamanda bebeğinize de yapılmış bir yatırımdır.
Saniye Anne, bu paha biçilmez ve hayat kurtaran bilgiler için çok teşekkür ederiz. Artık bu özel dönemlerdeki annelerin sıvı ihtiyacının neden bu kadar önemli olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve özellikle çevrenizdeki hamile ve emziren annelerle paylaşmayı unutmayın. Bu, onlara yapabileceğiniz en güzel desteklerden biri olacaktır. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.